Peki babanızın 40 yıllık Milli Görüş Hareketi esnasında yanında olanların neredeyse tamamı Saadet Partisi'nde. Yani burada kafa karışacak biraz ama kim temsil ediyor Milli Görüş'ü? Yani babanızla birlikte hareket eden o eski isimler mi yoksa sadece birkaç kişinin daha doğrusu o hareketten kalan Yeni Refah Partisi mi?
Tabii bir defa bu bahsin bu kadar uzamasından rahatsızız. Çünkü bunun milletin derdine bir faydası yok. Yani orada kim var, burada kim var, o size böyle dedi, siz ona böyle dediniz, öyle olsa ne olacak, böyle olsa ne olacak? Milletin derdine bir faydası yok. İkincisi de 40 sene Erbakan Hoca'nın yanında durmak değil, insanın lafına değil ameline bakılır. Siz, ben FETÖ'yü bu ülkenin en hayırlı hareketi olarak görüyorum diyeceksiniz. Ondan sonra milli görüşü temsil ediyorum diyeceksiniz. Zaman Gazetesi'nin 15. yıl kutlamasına gidip orada Zaman Gazetesi'nin kutlama pastasını kesip Fethullah Gülen için çok özledik, bir an evvel gelse de bu çok hayırlı hizmetlerini Türkiye'de yapsa diyeceksiniz. Erbakan hocamızın 40 sene dünya Siyonizmine asker yetiştiriyor, CIA ile ortak çalışıyor. Buraya bunun okuluna, dershanesine evladınızı gönderirseniz bu çocuk yarın bir gün Siyonizme asker olur dediği bir yapıya siz Türkiye'nin en hayırlı hareketi, bu Fethullah Gülen bir gelse de Türkiye'de bu hayırlı hizmetlerine devam etse Fethullah Gülen'i çok özledik diyeceksiniz. Ve milli görüşü temsil ettiğinizi ifade edeceksiniz. Ben bunların terörist olduğuna inanmıyorum, hiçbirinin elinde bir tane silah görmedim diye açıklama yaptıktan bir ay sonra 15 Temmuz darbesi olacak. Yani Fethullah Gülen ekibi için diyor. Bunu söyleyen de Erbakan Hoca'nın partisinin genel başkanı ve milli görüşü temsil ettiğini iddia eden kimse. Bu noktaya gelen bir adam 40 sene değil 140 sene Erbakan Hoca'nın en yakınında olsa ne olacak? Lafa değil icraata ve amele bakılır. Ben bunların avukatlığını para almadan yaparım diyor. Böylemi milli görüş olacak?